Merhabalar arkadaşlar. Elimizde aslında oldukça kolay bir bağlaç sorusu var. Bu soru tarzını ben YÖKDİL sınavında bekliyorum. Diyor ki Aşil tendon iltihabı olur, meydana gelir. Tendon hangi tendon? Sizin ayağınızın, bacağınızın arka kısmını topuğunuza bağlayan tendon şişmiş hale geldiğinde ve ayağınızın altının yakın kısmında, yakınında ağrılı hale geldiğinde ne olur diyor? Aşil tendon iltihabı olur. Şimdi baktığımız zaman okuyor olmak genellikle yanına eğer bir bağlaç alacaksa aşağıdakiler gibi çoğunlukla when'i alıyor arkadaşlar. Ya da diğer zaman bağlaçlarından after, before gibi ifadeleri tercih ediyor. Neden? Çünkü diyor ki Aşil tendon iltihabı nokta nokta olduğu zaman olur, meydana gelir. Olduktan sonra olur, olmadan önce olur. Şimdi burada olmadan önce dememiz mümkün değil, değil mi? O zaman Edirne'yi eliyorum. Çünkü bu anlattığımız ağrılı, sızılı, şişmiş durumun olması lazım ki Aşil tendon iltihabı meydana gelsin. O yüzden before diyemem. Diğerlerine baktığımızda even if zaten YÖKDİL'de bunu birkaç kez yaptılar, YDS'de de. Even if olsa bile although ile aynı anlamdadır ve birbirlerini götürürler. Doğru mu? İkisi de ne der bize? Olsa bile, olmasına rağmen zıtlık anlatır. Unless olur muydu? Unless arkadaşlar koşul aksi bir durum ister, zıtlık ister. Yani böyle olmadıkça olur diyemeyiz. Çünkü zaten hani tendonun başına bir şeyler gelmedikçe Aşil tendon iltihabı olur diyemem. İki tarafta da eksi eksi bir durum söz konusu. Yani bir zıtlık da yok yani. Bu durumda Bursa'yı eliyorum. Doğru cevap olarak when'i alıyorum. Tekrar cümleyi when'le birlikte çevirdiğimizde diyor ki Aşil tendon iltihabı bacağınızın arka kısmını sizin topuğunuza bağlayan tendon şişmiş hale geldiğinde, ayağınızın alt kısmına yakın yerde acılı hale geldiğinde olur. Merhabalar arkadaşlar, elimizde bir preposition sorusu var. Cümleye baktığımızda diyor ki Down sendromunun doğum öncesi saptanması mümkündür diyor. Possible'ı gördükten sonra insan aslında possible to do something, bir şey yapmanın mümkün olduğunu anlatmak için to'ya gidesi geliyor. Fakat to'dan sonra verb 1 gelmesi gerekir. Bizde ise verb 1 yok arkadaşlar. Amniyosentez ve Cori ne diyor? Villi örneklemi diyor arkadaşlar. Elimizde bir aslında isim var. Bu durumda to'ya gidemezdik zaten. Ben Bursa'yı eliyorum. Diğerlerine bakmak için ve anlama da bakmak için devam ettiğimde diyor ki Down sendromunun doğum öncesi saptanması amniyosentez ve Cori Villi örneklemi by dersem yoluyla, vasıtasıyla, tarafından olabilir. Between'e giden olabilir. Devamında and o gördüğü için. Fakat between and dediğimiz zaman iki şeyin arasında olması gerekir. Burada tamam, ön kısmında testler var. Amniyosentez ve Cori Villi örneklemi ama and'den sonra Bir ona benzeyen bir liste, kategori yok. O yüzden between'i de eledik. Through der miyiz? Evet, by gibi through'un da yoluyla, vasıtasıyla anlamı var. Olabilir. Amniyosentez yoluyla mümkündür gibi. Above üstünde, yukarısında demektir. Anlamca uygun değil. Yani ya A ya D gibi görünüyor. İkinci kısımdan destek alalım. Orada çok güzel bir ipucu vardı. Recommended, tavsiye edilir diyor. Tavsiye edilir. From desem birinden tavsiye edilir. For desem biri için ya da bir şey için tavsiye edilebilir. O zaman anlamına bakalım mı? Diyor ki 35 yaşın üstündeki hamile kadınlardan mı tavsiye edilir? Hayır. Hamile kadınlar için mi tavsiye edilir? Kesinlikle için, değil mi hocam? Bu kadınlar için tavsiye edilir. Doğru cevabımız Denizli oldu. Through yoluyla, vasıtasıyla, for ise arkadaşlar için. Çevirisini yapalım. Down sendromunun doğum öncesi tespiti amniyosentez ve Korivili örneklemi yoluyla mümkündür ve 35 yaş üstündeki hamile kadınlar için tavsiye edilir. Merhabalar arkadaşlar, yine bir bağlaç sorusu var elimizde. Hemen cümleyi inceliyorum. Diyor ki kelime sağırlığından etkilenen kişiler, insanlar her türden sesleri duyabilirler ve yazılı dili anlayabilirler. Ama konuşma dili onlar için anlaşılmazdır. Boşluk, şimdi bir dakika, boşluğa nasıl girdik arkadaşlar? A, incomprehensible deyince tabii ki eksi girdik, öyle değil mi? Olumsuz girdik. Onlar için konuşma dili anlaşılmazdır. Boşluk, işitsel duymayla ilgili sinyaller onları çözümleyen beynin bölgesine ulaşmaz. Bu olumlu mu? Tabii ki olumsuz. Cannot diyor zaten, ulaşamaz diyor o bölgeye, eksi. Eksiye eksi bir durum var. Bu durumda zaten zıtlık ile bağlamasını beklediğim unless'i alamayacağım, değil mi hocam? Unless mutlaka artı eksi, yani zıt bağlamalı. Eledim. C şıkkı ve E şıkkındaki seçeneklerimiz even if ve although. İkisi de birbirini götürür hem de zıt bağlarlar, değil mi? Even if olsa bile although rağmen birbiri yerine kullanılabilirler. Geriye since ve as if kalıyor. As if'in anlamı sanki mış gibi, since ise ya den beri ya da dığı için diye çevrilecek yahut da ortada olduğu için çünkü diye çevrilecek. Burada bir present perfect ya da yanında past simple olmadığına göre den beri diye değil, çünkü diye düşünerek önce bunu bir deneyelim. Diyor ki kelime sağırlığından etkilenen insanlar her türünden sesleri duyabilir ve yazılı dili anlayabilirler ama konuşma dili onlar için anlaşılmazdır. Çünkü işitsel sinyaller, duyma sinyalleri onları çözümleyen beynin bölgesine ulaşmaz. Gayet güzel bir sonuç sebep ilişkisi kurduk, değil mi arkadaşlar? O zaman Adana'yı aldım. Zaten as if sanki mış gibi diyebileceğimiz bir anlam burada söz konusu değil. Aynı zamanda as if ve as though arkadaşlar önüne bir verb, fiil almayı severler, değil mi? Look, sound, seem gibi fiilleri severler. Adana doğru.
Arkadaşlar merhabalar, bir grammar sorusu var elimizde. Belki sizi ilk olarak şaşırtmış olabilir çünkü 19. yüzyıl romancıları dediği için ilk boşluğa past tense arıyoruz. Bu durumda adopted past tense olabilir diye düşündüm. Geçmişin gerçeklerini past simple anlatmayı sever. Adopted Denizli past tense. Yani düşünmeyeceğim şey Edirne have adopted, öyle değil mi? Present perfect tense, bunu eledim. B şıkkı da olabilir diye düşündüm çünkü while yanına continuous almayı da sever. Tamam. İkinci kısımlara baktığımızda da ne var elimizde? 20. yüzyıl yazarları. 20. yüzyıl yazarları tek bir bireyin hikayeleyici, anlatıcı bakış açısını edinmeye, kazanmaya eğilimi ne zaman gösterirler? Geçmişte, 20. yüzyılda. Yani ikinci boşluğun da past olması lazım. Bu durumda Adana elenir çünkü have tended yine present perfect tense'tir. Bursa'da elenir, tend yine present simple tense'tir. Denizli şimdi aslında past tense fakat baktığımızda 19. mu 20. yüzyıl mı daha önce? 19. yüzyıl eğer bir kısma boşluk koyulacaktıysa o birinci boşluk olmalı. Doğru mu? İkinci boşluk değil. O yüzden ne yaptım arkadaşlar? Denizli'yi de eledim. Geriye doğru cevap olarak elimizde kim kalmış oldu böylelikle? C şıkkı kalmış oldu. Hemen cümlemizin de anlamına bir bakalım isterseniz. Hem her iki taraf past oldu. Birinci kısım past perfect çünkü 19. yüzyıl romancıları daha önce benimsemişler. 20. yüzyıl yazarları daha sonra buna eğilim göstermişler. Hemen çevirisini yapalım. Diyor ki 19. yüzyıl romancıları her şeyi bilen hikayeleyici anlatıcılarının romanlarında daha genel bir tutuma, duruşu, tutumu benimserlerken, kabul ederlerken 20. yüzyıl yazarları tek bir bireyin hikayeleyici bakış açısını edinmeye eğilimliydiler diyor. Bu arada take on ifadesinin buradaki anlamı edinmek arkadaşlar. Ceyhan doğru cevap. Merhabalar arkadaşlar, elimizde bir bağlaç sorusu var. Yanına isim alan yapılar. Hemen cümleye bakalım. Diyor ki elektronik kitaplar popüler bir konu olmasına rağmen, nasıl bir popüler konu ama son literatürde diyor, en son en yeni literatürde daha önemli hale gelen popüler bir konu olmasına rağmen kısıtlı data, kısıtlı veriler var, elde mevcut. Boşluk, öğrencilerin gerçekten nasıl okudukları, anladıkları ve elektronik kitapları nasıl algıladıkları. Şimdi boşluktan sonra elimizde bir noun clause var. Yani bir isim cümleciği var arkadaşlar. Anlamına bakalım. Bir kere Adana as opposed to'yu direkt eleyebilirim. Çünkü as opposed to aksine tersine demektir. Ve Deniz'deki unlike da öyle. Yani A dersek D de doğru olur zaten. Birbirine elettik. Aksine tersine grubu. Rather than oturur mu anlamca bir bakalım. Diyor ki öğrencilerin gerçekten nasıl okudukları, anladıkları ve elektronik kitapları algıladıklarından ziyade Kısıtlı veri elde mevcut var. Oldu mu arkadaşlar? Bir şeydense ötekini tercih ettiğimiz bir durum var mı? Yok. Eledik. Due to sebep sonuç anlatır. Bir bakalım. Kısıtlı veriler vardır. Öğrencilerin gerçekten elektronik kitapları nasıl okuduğu, anladığı ve algıladığından dolayı. Yani nasıl okuduğuyla ilgili zaten detaylı bir şey söylemiş. Bundan dolayı dememiz anlamlı mı? Yani bir sebep sonuç ilişkisi koydu mu? Hayır. Kim kaldı? Regarding. Regarding ne demekti? İlgili, ilişkili demek. Bir bakalım arkadaşlar anlamca oturacak mı? Oturtmaya çalışalım cümlenin içine. Diyor ki elektronik kitaplar son literatürde daha önemli hale gelen popüler bir konu olmalarına rağmen kısıtlı veri mevcuttur. Öğrencilerin elektronik kitapları nasıl okuduğu, anladığı ve algıladığıyla ilgili, algıladığıyla ilişkili, algıladığı hakkında. Cevap Edirne.